Bir gün eski aile albümünü karıştırırken dikkatinizi çeken bir fotoğraf. Herkes gülümsüyor, mutlu görünüyor. Ama bir şey garip. Arka planda ailenizden kimsenin tanımadığı bir adam var. Fotoğrafı anne ve babanıza gösteriyorsunuz. Şaşkınlıkla bakıyorlar. Bu kim diye soruyorlar. Büyükanne ve büyük baba da hatırlamıyor. Kimse bu yabancının kim olduğunu bilmiyor. Peki ya siz böyle bir durumla karşılaşsaydınız? O an aklınıza neler gelirdi? Belki de sadece tesadüfen oradan geçen biriydi. Ya da belki daha farklı bir hikaye vardı. Bu gizemli yabancının hikayesini çözmek için ailenizle birlikte geçmişe doğru bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Kim bilir, belki de unutulmuş bir aile dostunu, kaybedilmiş bir bağı yeniden keşfedeceksiniz. Bu tür ilginç hikayeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de benzer bir deneyiminiz varsa yorumlarda bizimle paylaşın.